Alıyorum. Aleyna'nın inadına alıyorum.
Canım sen benim şu an istesen de yaptığım kombini yapamazsın. Öyle bir vizyonun yok çünkü.
Senin yaptığın kombin aynısını yapacağım.
Dilan'ın yanında durmak istemiyor musun?
Garip bir şeyi var bana karşı, anlamış değilim.
Sevmiyorum seni, senden hoşlanmıyorum.
Kıskanıyordur, oturayım.
Senin, senin çapın ne ki ben seni kıskanayım?
Düzgün konuş benimle.
Muhatap olma benimle.
Saygı duymak zorundasın.
Moda okulunun herhalde en vasat, en başarısız öğrencisi sensin.
Benim okuluma laf edecek bir kadın asla değilsin sen.
Okuduğum okulla kombinimdeki uyum.
Bir puanla kazandım, bir puanla kazandım.
Bir puanla kaybettiğimde hiçbir zaman kabullenmeyeceğim.
İnanmıyorum ya.
Hep aksini iddia ediyorsunuz. Sen işte kendine bak, vizyonuna bak, bilmem ne bakmıyorsunuz.
Evet, buradan bir hülya geçti.
Dümdüz bir Aleyna, dostunu, beni her seferinde kendi satan Aleyna.
Bu acıyı kim yiyebilir? Hocam bence sen yersin diyor da benim diyette olduğumu biliyoruz değil mi?
Bence sen yersin. Zayıflatır o.
Aa!
Love
Görüşürüz.
Serdar, kalkamıyorum.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın T V sekizde.